Buna göre aşağıdaki hangisi bu yapılardan herhangi birinin görevi değildir? Bir böbrek, iki üreter. Böbrek ve üreter. Diğer ismi idrar borusu. Şöyle i borusu yazıyorum. İdrarın depolanması idrar kesesinin görevi. O yüzden cevabımız A'dır. Kanın süzülmesi böbreklerin görevi bir. İdrarın oluşturulması yine böbreklerin görevi. Ee, yine bir. Şöyle bir yapalım, yanlış yaptık. bir. İdrarın taşınması da üreterin görevi iki olacak. O yüzden cevabımız A şıkkı. Bu yapı ve organların boşaltım sistemindeki yerler aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir? İdrarın idrar kesesine taşındığı yer. Burada idrarı idrar kesesine taşıyan üreter. Şu şekilde bir numaralı yapı doğru gösterilmiş. Burada böbrek gösterilmiş, yanlış. Burada dışarıya atıldığı kısmı gösterilmiş, yanlış. Eliyoruz. Burada yine bir doğru gösterilmiş. İdrarın oluştuğu yerdir demiş. İdrarın oluştuğu yer burada böbreklerimiz. Fakat burada dışa atıldığı yeri göstermiş, yanlış. Devam edelim. İdrarın vücuttan atılıncaya kadar depolandığı yer idrar kesesi. üç numaralı yapı doğru gösterilmiş. O yüzden hepsinin doğru gösterildiği şık C şıkkıdır. Verilen yapı ve atıkların doğru eşleşmesi hangisinde doğru olur? Baktığımız zaman deriden terleme ile tuz ve bir miktarda e, su ve tuz atıyoruz terleme olayı ile birlikte. Akciğerlerden solunumla su buharını ve karbondioksit gazını atıyoruz. Böbreklerde üre ve ürik asit atılımı gerçekleşiyor. Doğru eşleştirme B şıkkındaki. Yukarıda bilgisi verilen boşaltım, boşaltıma yardımcı organ hangisidir? Vücuttaki fazla su ve tuzu dışarıya atar. Bütün vücudu saran yapı. Bütün vücudu saran yapı derimiz ve derimizden terleme ile su ve tuzu atıyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Böbrekler bütün vücudumuzu sarmaz. Akciğerler de aynı şekilde, karaciğer de aynı şekilde. Burada bizim için bütün vücudu saran hemen aklımıza gelmesi gereken deridir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Doktorlar bu teşhisi koyarken Aysu'nun idrarında hangisine rastlamış olabilir? İdrar yaparken yaşadığı bazı sorunlardan dolayı doktora giden Aysu, yapılan idrar tahlili sonucunda böbrek rahatsızlığı olduğunu öğrenmiştir. Böbrek rahatsızlığı olduğunu öğrendiğine göre böbrekler glikozu iyi bir şekilde e, ememediği için, süzemediği için bundan dolayı idrar içerisinde glikoz çıkar ve bundan dolayı da böbreklerin rahatsız olduğu anlaşılır. Bu da böbreğin görevini yerine getirmemesinden kaynaklanıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı glikoz olacaktır. Sindirim sistemi organlarından olup boşaltıma da yardımcı olur. Bu özelliklere sahip organ aşağıdakilerden hangisidir? Burada sindirim sistemi organlarından olan kalın bağırsak var, karaciğer var, pankreas var.
Boşaltım organı burada e, kalın bağırsak var ve böbrek var. O yüzden hem boşaltımda hem de sindirimde görevli kalın bağırsaktır. Sindirimde yine aynı şekilde görevli olan kalın bağırsak e, su, minerallerin emilimi yapılıyor. Boşaltımda da yine atık maddelerin geçici süreli depolandığı, katı atık maddelerin depolandığı yer. O yüzden hem sindirimde hem de boşaltımda olan kalın bağırsak olacak. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre hangi öğrenciler boşaltım sistemindeki aynı yapı ve organ hakkında bilgi vermiştir? Şekli fasulyeye benziyormuş. İdrarın vücuda, vücut dışına atar, kandaki atık maddeleri süzüyor. İdrarı vücut dışına atılana kadar depo eder. Burada fasulye şekline benzer derken böbrekten bahsediyor bize. Ve kandaki atık maddeleri süzen yine böbreğimiz. Yani burada Aslı ile e, Sıla ikisi aynı organın görevini söylemiş. O yüzden cevabımız B olacaktır. İdrarın vücut dışına atıldığı yer üretra, idrar kanalı. İdrar vücut dışına atılana kadar depolanan yerde idrar, yani idrar kesesi mesane olarak geçiyor. O yüzden Merve ile Ebru farklı yapıların görevini söylemiş. Aslı ve Sıla aynı böbreğin yapı özelliğini söylemiş. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Buna göre sembollerle gösterilen organların isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Böbreği göstermiş burada. O yüzden hemen D şıkkını eliyoruz. Ee, yuvarlak olarak üreteri göstermiş. Hemen diğerlerini de eliyoruz. Geriye bir şık kaldı zaten. A oluyor. Diğerlerine bakalım. Ee, yıldızda mesaneyi göstermiş. Yani idrar kesesi. Karede üretra, idrar kanalını gösteriyor. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki şemada X ile gösterilen yer aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Böbrek atardamarı, böbrek, idrar kanalı. Yani böbrekten sonra idrar kanalı geliyor. İdrar kanalıyla idrar nereye gönderiliyor? Tabii ki idrar kesesine. Diğer ismi de bunun mesane. Sonra da üretra ile vücudun dışına atılıyor. O yüzden gelmesi gereken yapı idrar kesesi olacaktır. Cevabımız